Yani buradaki halk için, mahallemiz için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Aslında kış kursundayız şu anda. Belediyemizin, Necattin Başkan'ın bir hizmetidir bu. Mahalle için bence çok büyük bir katkı. Artı çocuklarımızın da kreşte bulunduğu bir dönemde annelerin burada vakit geçirdiği, çocukların orada eğitim, hem eğitim hem vakit geçirdiği, eğlendiği bir alan. Bu anlamda çok teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
Öncelikle hani buraya geldiğimizde kadınlar için, ev hanımları için de büyük bir üretkenlik oluyor. Kimisi için gelir kapısı bile oluyor yani. Sonuçta bu yaptıklarını satıyorlar, ediyorlar. Bizim için de yeni bir sanat öğreniyoruz el nakış adına. Yani burada işlemeler yapıyoruz, havlular falan işliyoruz, ediyoruz. İğne oyaları hocamız da bu konuda bize de çok destek oluyor. Çok memnunuz. Bizim için çok büyük bir şey öğrenme adına olsun. Aynı şekilde çocuklarımız da hani buraya geliyor, eğitim görüyorlar, ediyorlar. Biz de onlar orada eğitim görürken biz de burada eğitim görüyoruz.
Aynı zamanda terapi gibi olmuş oluyor.
Evet, terapi oluyor gerçekten de, ortam olsun. Çok güzel, memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.